Adana Taş Köprü, Seyhan Nehri üzerindedir. Köprünün ilk kez Roma İmparatoru Hadrianus tarafından yaptırıldığını öne süren kayıtlara rastlanmaktadır. Ancak bölgedeki Roma köprülerinin Pompeius veya Augustus döneminde yapıldığı şeklinde görüşler de bulunmaktadır. Köprü, İmparatorluğun geniş topraklarındaki hakimiyetin zorlaştığı, dolayısıyla ulaşımın önem kazandığı dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir. Yapı yüzyıllarca Avrupa ile Asya arasında önemli bir köprü olmuştur. Harun Reşit Köprüyü bazı eklerle Adana Kalesi'ne birleştirmiştir. dokuzuncu yüzyıl başında Harun Reşit'in oğlu olan yedinci Abbasi Halifesi Memun döneminde onarılan köprünün üçüncü Ahmet, Kel Hasan Paşa ve Adana Valisi Ziya Paşa tarafından da farklı zamanlarda bakım görmüştür. Son üç onarımının yazıtları mevcuttur. Son onarım bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapılmıştır. Roma köprü konstrüksiyonunun görkemli bir uygulaması olan Adana Köprüsü, Roma köprülerinin karakteristik niteliklerine sahiptir. Doğu-batı doğrultusunda uzanan taş köprü, günümüzde üç yüz metre uzunluğa, on dört kemer gözüne ve beş tahliye kemerine sahiptir. Yaklaşık on iki metre yükseklikteki köprünün ortası, yanlarından iki virgül beş metre kadar daha yüksektir ve ortalama dokuz virgül elli ile dokuz virgül yetmiş metre genişliktedir. Taş köprü dünyanın halen kullanılan en eski köprülerden biri olarak bilinmektedir.